Bir zamanlar çok uzaklarda göklerin yıldızlarla dans ettiği bir dünya vardı. Bu dünya her türlü sihirli yaratığın yaşadığı gizem dolu bir yerdi. En güzel yaratıklardan biri de unicornlardı. Bu zarif atlar uzun ve kıvrımlı boynuyla, ışıltılı boynuzlarıyla ve rengarenk tüyleriyle bilinen eşsiz varlıklardı. Unicornlar Yıldız Şelalesi'nin eteklerinde masmavi bir gökyüzünün altında yaşardı. Bu şelale gece gökyüzüne yansıyan yıldızların buluştuğu ve her gece parlak bir ışıltıyla gökyüzünü aydınlattığı bir yerdi. Ancak bir gün en parlak yıldızlardan biri kaybolduğunda unicornlar için değişiklikler başladı. Unicornların lideri parlak beyaz bir unicorn olan Yıldız Parıltısı'ydı. Yıldız Parıltısı diğer unicornlara cesaret ve sevgiyle dolu sözler verirdi. Ancak kaybolan yıldız onun içini huzursuz etmişti. O, kayıp yıldızı bulmak için bir grup unicorn seçti ve onlara macera dolu bir görev verdi. Macera dolu yolculuklarına başlayan unicornlar, gizemli ormanları, parıldayan nehirleri ve yüksek dağları aşarak ilerlediler. Yolda farklı yaratıklarla karşılaştılar. Dost canlılar, sihirli elfler ve hatta gizemli ejderhalar. Ancak hiçbir şey onları hedeflerinden alıkoyamazdı. Sonunda unicornlar kayıp yıldızın izini sürerken büyülü bir mağaraya ulaştılar. Mağara ışıkla doluydu ve içindeki kayıp yıldızın gizemli bir şekilde parladığı görüldü. Ancak mağaranın derinliklerinde bir karanlık güç onu ele geçirmeye çalışıyordu. Unicornlar cesurca ilerledi ve karanlık gücü püskürtmek için bir araya geldiler. Yıldız parıltısı unicornların birleşmiş gücüyle karanlık gücü mağaradan kovdu ve kayıp yıldızı özgür bıraktı. Yıldız gökyüzüne yükseldi ve tekrar parlamaya başladı. Unicornlar görevlerini tamamlamanın gururuyla dönüş yoluna geçtiler. Yıldız parıltısı onların cesaret ve dayanışma dolu ruhunu övdü. Artık Yıldız Şelalesi'ne geri döndüklerinde gökyüzünde kayıp yıldızın yerini bulmuşlardı ve her gece o muhteşem ışıltıya şahit olacaklardı. Ve o günden sonra unicornlar arasında dilden dile anlatılan bir hikaye dolaşır oldu. Kayıp yıldızın peşinde. Unicorn Diyarı. Bu hikaye cesaretin ve dostluğun gücünü gökyüzündeki yıldızların ışıltısında sonsuza dek yaşatacaktı. Uzak diyarların en ücra köşesinde, görkemli krallıkların arasında, büyülü ormanın derinliklerinde Yıldırımlar Perisi'nin krallığı bulunmaktaydı. Bu perinin gücü gökyüzünden gelen yıldırımları kontrol etmekti. Gürültülü ve etkileyici yıldırımlar onun dokunuşuyla dans eder, gökyüzüne şimşekler çakardı. Bir zamanlar bu krallıkta huzur içinde yaşayan insanlar vardı. Ancak kıskanç bir büyücü olan Karanlık Zara, Yıldırımlar Perisi'nin gücünü ele geçirmek istedi. Kötülüğünü yaymak için perinin büyüsünü ele geçirmesi gerekiyordu.
Bir gece karanlık Zara siyah bir pelerin içinde gizlenerek Yıldırımlar Perisi'nin sarayına girdi. Fırtınalı bir geceydi. Gökyüzü karanlık bulutlarla kaplıydı ve yıldırımlar şimşek gibi parlıyordu. Yıldırımlar Perisi'nin taht odasına gizlice giren karanlık Zara, peri uyurken onun değerli gücünü çalmak için büyülü bir kılıç kullanarak saldırdı. Ancak Yıldırımlar Perisi anında uyanıp karşı koymaya başladı. Sarayın içi ışıkla dolup taşarken iki büyücü arasında şiddetli bir savaş başladı. Gökyüzü yıldırımların ve şimşeklerin dans ettiği bir savaş alanına dönüştü. Karanlık Zara, Yıldırımlar Perisi'nin gücünü ele geçirmek için her türlü hileye başvurdu. Ancak Yıldırımlar Perisi'nin kalbi, halkını ve krallığını korumak için sonsuz bir kararlılıkla doluydu. Sonunda Yıldırımlar Perisi, Karanlık Zara'yı güçlü bir yıldırım patlamasıyla etkisiz hale getirdi. Büyülü kılıcı kırıldı ve Karanlık Zara kaçmak zorunda kaldı. Asla krallığa geri dönmemek üzere. Halkı tarafından kahraman ilan edilen Yıldırımlar Perisi, krallığa barışı geri getirdi. Artık insanlar gökyüzünde parlayan yıldırımları bir hediye olarak kabul ettiler ve Yıldırımlar Perisi'nin koruyucu ellerinde yaşadılar. Ve o günden sonra Yıldırımlar Perisi gücünü halkının iyiliği için kullanmaya devam etti ve krallığı her zaman aydın ve güvenli bir yer olarak kaldı. Bir zamanlar küçük bir köyde kış mevsiminin en güzel zamanında dünyanın her yerindeki sevimli kardan adamlar sayesinde mutlu olan bir dönem vardı. Köyün en uç noktasında geniş bir bahçesi olan eski bir evde yaşayan minik Elif de kendi kardan adamını yapmak istiyordu. Ancak Elif'in kardan adamının markası çok farklı olacak, ona büyülü bir dokunuş katmak istedi. Ertesi gün Elif sabahın erken saatlerinde kalktı ve bahçeye çıktı. Büyük bir hevesle kardan adamlara şekil uygulamalara başladı. Ona iki büyük kömür parçasından gözlerden, bir havuçtan burun ve eski bir şapka koydu. Son olarak annesinden eksik kalan bir eşarp ile kardan adamını süsledi. Tam işlerinin bittiği sırada Elif'e sımsıcak bir gülümsemeyle bakan kardan adamlarının gözlerinin parladığını fark etti. Gözlerini ovuşturdu ve tekrar baktığında kardan adamın gülümsediğini gördü. Elif çok şaşırmıştı. Ancak bu kardan adamların büyülü bir varlığının anlaşılması için yeterliydi. Kardan adam, "Merhaba Elif, ben Olaf" dedi. Elif'in gözleri şaşkınlıkla açıldı. Kardan adam konuşuyor ve hatta ismi bile vardı. Olaf. Elif'e kendisinin bir büyüme sonucu hayatın bulduğunu ve yalnızca iyi kalpli insanların onu görebileceğini anlattı. Elif, Olaf'la konuşmasının, onunla oyun oynamasının ve karla kaplı köyde maceralar atılmasının ne kadar canlı olduğunu düşünüyordu. Birlikte köydeki diğer kardan adamları ziyaret ettiler. Bir kardan adam Olaf'ın varlığıyla birlikte canlandı ve hepsi birer birer Elif'le tanıştı. Elif, kardan adamların onun birinin kendi hikayeleri olduğunu öğrenmişti. Kimi eski bir denizci, kimi bir öğretmen, kimi ise bir maceracıydı. Hepsi çocukların hayal gücünden doğmuş ve büyülü bir şekilde hayat bulmuştu.
Köydeki çocuklar Elif ve kardan adamların maceralarını duyunca çok heyecanlandılar. Herkes dışarı çıkıp kendi kardan adamlarını yaptı ve hepsi birer birer canlandı. Köy, sevgi, dostluk ve sihrin bir araya geldiği büyülü bir yere dönüştü. Elif, Olaf ve diğer kardan adamlarla yaşadığın değerleri çok iyi biliyordu. Kış sona erip karlar erimeye başladı. Olaf ve arkadaşları da yok olmaya başladı. Ancak Elif onların her zaman yaşadıklarını biliyordu ve onlar bir sonraki kış mevsiminde yeniden buluşmak üzere vedalaştılar. Kardan adamların sırrı köydeki her kışın sihrini ve arkadaşlığın değerini öğretmişti. Ve Elif biliyordu ki gerçek sihir insanların kalplerinde saklıydı.